30 saniye gizli dizi. Eğer bilmediyse geri dönüştü. Kafa vurdum, Tekrar geriye. Sağ ayak. Geldi. Kafa vurdum, Üçüncü hareket. Lanç. Geriye geldim. Lanç. Burada sol orada. Kayseri Spor, uh, they were happy about our effort. bence Kayseri Spor taraftarı gösterdiğimiz efordan, çabadan dolayı mutludur. Hocamızla birlikte normal olarak nasıl çalıştıysak bu hafta da öyle çalışacağız. We work in our tactic and in our plan. E, taktiğimizi ve planımızı daha iyi bir hale getirmeye çalışıyoruz. And uh, of course in our mind is uh, always three points. E, tabii ki aklımızda, kafamızda e, üç puan almak var. Our concentration and our uh behavior will be for that. Yani konsantrasyonumuz ve bütün düşüncemiz, davranışlarımız e, bu maçta 3 puan almak üzerine olacak. E, İstanbul uh, maçına dün çalışmaya başladık artık, antrenmanlarımıza başladık. Uh, it's very important to like, get the three points in this game. E, bu maçta 3 e, puan almak bizim için çok önemli. Okay, uh, precision. I uh, work in precision in this position. is a new position, it's true. Uh, but I like uh, the coach give me confidence. Uh, we work a lot in, in this new position, and I start to feel feel good. Um, it's first game against Beşiktaş, um, but uh, I think I I play good and now uh, start to do better game by game. Bu pozisyonda hocam beni değerlendirdi ve bunun üzerine çok çalıştık. Bence genel olarak maçta hani iyi oynadığımı düşünüyorum ama sonuçta bir yeni pozisyon bu. İlerleyen haftalarda her maç çok daha iyisini yapacağımızı düşünüyorum çünkü hocamız bana güveniyor bu güveni hissettiriyor.